Onurlu Yaşam YouTube kanalından herkese merhabalar. Son videomuzda dişi kedi mi erkek kedi mi tercih ederim adlı videoyu oluşturmuştuk ve burada erkek kedinin özelliklerini detaylandırmıştık. Ee, bu videoda da part iki yaparak dişi kedi tercih edersek nelerle karşılaşacağız, dişi kedinin özellikleri nelerdir? Hadi hep beraber detaylandıralım. Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Neden dişi kedi tercih edeyim? Soru aslında çok basit. Arkadaşlar isterseniz e, dişi kedinin artı yönleriyle başlayalım. Eğer bir dişi kediniz varsa arkadaşlar e, yavru büyütme şansınız da var. E, bunu neden önemsiyorum? E, çünkü biz e, yetiştiriciler, uluslararası derneklere çalışan yetiştiriciler yavruların dördüncü ayına, yani özellikle anne sütünden sonra kurumamaya başlamış, yani yaklaşık bir kilogram olmuş ve birinci karma aşısını yapılmış, sonrasında da on beş gün sonrasında ikinci karma aşısını yapılmış bir şekilde teslim etme amacındayız. Dolayısıyla siz kedilerin dördüncü ile üçüncü ayını görebiliyorsunuz. Eğer bir dişi kediniz varsa ve anne olmaya adaysa arkadaşlar bebek büyütmek çok keyifli. O yüzden hiçbir sebep bulamasanız bile bence dişi kedi tercih edebilirsiniz. Erkek kedileri de bahsederken e, kedilerin karakterlerinden bahsetmiştik arkadaşlar. E, burada hormonların devreye girdiğini düşünürsek dişi kedilerin bir avantajı daha var. Arkadaşlar erkek kedilerde testosteron var. Testosteron arkadaşlar kavga demek, gürültü demek, patırtı demek. Dolayısıyla dişilerde östrojen var. Birazcık daha masum olduğunu söyleyebiliriz. Dişi kediler e, karakterlerine göre e, aslında sınıflandırmak lazım ama hormonların etkisiyle diyelim daha sakin olduklarını söyleyebiliriz. E, bununla beraber British ırkı zaten sakin ama dişiler sanki bir tık daha sakin diyebiliriz. En azından e, evde farklı bir kediyle buluşturacağınızda ben dişi kedilerin daha uyumlu olduğunu düşünüyorum. Evet, son olarak da şunu söyleyelim. Arkadaşlar dişi kediler her canlılarda olduğu gibi biraz daha küçük oluyorlar. En azından sizin mama masraflarından e, bir nebze kurtarmış olabilirler diyelim. Bununla beraber e, eğer dişi kedi alırsak evde ne gibi sorunlar yaşarız? E, birazcık da bundan bahsedelim. Arkadaşlar dişi kedileri eğer ben yavru almayacağım ya da bir yavru aldıktan sonra kısırlaştıracağım diyorsanız kısırlaştırma işlemi birazcık daha maliyetli ve birazcık daha zor. Cerrahisi birazcık daha meşakkatli diyelim. Ee, ben burada hani dişi kedilerin kısırlaştırma işlemlerini göz önüne alırsak bir eksi koyabilirim. Eğer ben eşlemeyeceğim derseniz e, aylık döngü kısmında dişi kedileriniz kızana giriyor. İşte evde gürültüler, patırtılar, miyavlamalar, belki o stres anıyla beraber e, sağa sola idrar bırakma, koku bırakma olabilir. Olur demiyorum, olabilir. E, tabii ki bu süreç ilerlerse bir negatif de ne çıkabilir ortaya? Arkadaşlar rahim iltihabı çıkabilir, rahim tembelliği çıkabilir, enfeksiyonlara sebep olabilir idrar yolları ve e, rahim tarafında. Dolayısıyla e, aslına bakarsanız Hem erkek kedinin artıları var, hem dişi kedinin artıları var. Ben yine söylüyorum. Bence erkek kediler görsel olarak daha iri oldukları için ben bir tık daha böyle erkek kediciyim, öyle diyebilirim. Hani erkek kedilerin duruşlarını, vücut proporsiyonlarını daha çok beğeniyorum. O yüzden erkek kedi tercih edilebilir. Ama e, işin özünde şuna dönersek arkadaşlar, ben biliyorsunuz ki yine söylüyorum, uluslararası bir yetiştiriciyim ve kedileri şov kalitede, yani uluslararası standartların üstünde yetiştirmeye çalışıyorum. Benden kedi alacak arkadaşlara da altını çizerek söylüyorum. Eğer ben bu işi bilimsel yapacağım, yetiştiricilik yapacağım derseniz e, benimle irtibata geçmeniz sizin için daha doğru olacak. Yoksa diğer türlü işte pet shop'larda fiyatlar bu, işte sizde bu gibi kıyaslamalar açıkçası benim için ve sizin için zaman kaybı oluyor. E, bugün isterseniz e, sizinle beraber dişi kedilerimizi tekrar e, buluşturalım. E, karakterlerini, davranışlarını beraber kısa da olsa, e, bu stresli anda da olsa beraber gözlemleyelim. E, belki içlerinden beğeneceğiniz, ben keteri olacağım ve merkeze dişi kedi koyacağım derseniz e, bu videoyu izleyerek seçiminizi yapma e, olasılığınız da olur. Hadi hep beraber kedilerimizi görelim. Arkadaşlar, evet, son reel videolarında gerçekten çok güzel yorumlar aldı, beğeniler aldı. Superior Class Elenor N Y on iki. Arkadaşlar yirmi dokuz sıfır üç iki bin yirmi iki doğumlu. Ee, gerçekten tip olarak, karakter olarak top noktaya yazacağım. İlk beşi yazacağım kedilerim arasında Eleanor'u e, sayabilirim. E, arkadaşlar yetiştiricilik yapacak, keteri olacak kişiler için hani Eleanor'u ayırdım. E, iki ay daha var. Eğer istediğim kişiye gitmezse e, benim e, kadromda kalacak ve onun bebeklerini göreceğiz. Zaten yaklaşık on biri, on birinci ayı bitti. E, gerçekten şöyle söyleyeyim, yine British ırkının arkadaşlar özellikleri. Göz yuvarlaklığı. Arkadaşlar Eleanor'un gözü normalde yeşil olmasını bekleriz. Babasının gözüne çok benzedi. Turkuaz göz rengi var. Kulakları küçük, yana doğru. Kafası yuvarlak. Arkadaşlar bu dişi kedi. Erkek kediler daha yanaklı oluyor. Ee, en son Ginger'ı göndermiştik. Buradan da Çabuk ailesine selamlarımız olsun. Ee, Ginger daha iriydi. Çünkü erkekti arkadaşlar. İşte neden erkek kedi tatlı diyorum? Bence vücut yapısı daha iri. Şimdi dişiler arkadaşlar sakin. Eleanor zaten sakin bir kedi. Ee, bazen burada video çekerken arkadaşlar o kadar ışık var ki e, e, ve onların bulunduğu ortamdan dışarı çıkarıyoruz. Biraz rahatsız oluyorlar. E, aslında hepsi sakin evimizin içerisinde. E, bakın masum bir şekilde poposunu da kaldırıyor. Yavaş yavaş kızan belirtileri başlıyor arkadaşlar. E, Mart ayı geliyor. Ama şu, şu da değişiyor işte. Mart ayı geldi, bütün kediler eşleşecek. Arkadaşlar Mart ayı sadece bir tarih belirtmişler. E, kediler e, yıl içerisinde farklı aylarda ve farklı dönemlerde kızgınlık dönemlerine girebiliyorlar. Evet, Eleanor da yavaş yavaş arkadaşlar beni bırakın moduna girdi. E, son olarak şöyle size göstereyim Eleanor'u. Gözlerine bakın bence, kafa yapısına bakın.
Ee, şöyle kürküne bakın. Arkadaşlar N Y on iki, şu patileri gösterelim. Pati altlarını gösterelim. Evet, kızmaya başladı. Beni bırak diyor artık. O kadar kızmasına rağmen arkadaşlar bakın pati atmıyor ve ısırmıyor. Şöyle kollarımı göstereyim, tamam mı? Ee, tişört giyiyorum. Özellikle tişört giyiyorum ki e, e, kedilerle olan diyalogumuzu görün ve resmedelim diye. Arkadaşlar bir kardeşini daha gösterelim. Dişi kediler böyle. Arkadaşlar fenomen olan <laughs> Superior Class Isabel N Y yirmi beş arkadaşlar. Ee, özellikle Isabel'i şöyle anlatmak istiyorum. Daha önceki videolarda bahsetmiştim zaten. Ian'ı da göstermiştim. Cinnamon Golden üretme konusunda Isabel'i merkeze koyabilirsiniz arkadaşlar. Karakter olarak mükemmel bir kız. Her haline kefilim. Sakin, tatlı, yumuşak huylu, oyuncu. Oyuncu. Adaptasyon süresi bence çok iyi. Her, her ortamda kendini rahat hissediyor. Ee, o yüzden bence hem keterilerde merkeze koyulabilecek bir kız, hem de arkadaşlar gerçekten çok özel bir renk. Babası Antonio, annesi arkadaşlar söylemiştim Lea. Zaten bilgilerini paylaştım ben sizlerle Instagram'da görebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın. Kürk, kürküne bakın. Ee, kafa yapısına bakın. Bu kız, bu kız değil, bu erkek, erkek olacakmış. Son anda dönmüş. Gerçekten benim favorilerimden bir tanesi. Zaten erkek kardeşini e, ayıracağım arkadaşlar Cinnamon Golden üretmek için. Benim merkezimde olacak bir erkek. Dolayısıyla bu Isabel'i alan benim kanattığımı devam ettirecek kişiye de nasip olacak. O yüzden özel bir kişi de olsun istiyorum. Özel bir keteri de olsun istiyorum. Acelemiz yok. Gerçekten baktık istediğimiz gibi olmuyor. Bizde kalacak. Hiç zorlamaya gerek yok. Arkadaşlar yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım. Bugün dişi kedilerin özelliklerini, birazcık da handikaplarından bahsettik. Neden dişi kedi tercih edeyim? Dişi kedi tercih edersem nelerle karşılaşabilirim'i anlatmaya çalıştım. Yorumlarınız geliyor, sorularınız geliyor. Orada da e, paylaşmaya çalışıyorum. Genel sorarsanız arkadaşlar sizin gibi bu işi merak edenlere de tek cevapla e, ulaşmış oluruz. E, kendinize iyi bakın, hoşça kalın, kedili kalın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.